Otuzuncu sözden zerreler, zerre bahsinden. Birinci mebhas. Her zerrede hem harekatında hem sükunetinde iki güneş gibi iki nuru tevhid parlıyor. Çünkü onuncu sözün birinci işaretinde icmalen ve yirminci sözde tafsilen ispat edildiği gibi her bir zerre eğer memur ilahi olmazsa ve onun izni ve tasarrufuyla hareket etmezse ve ilim ve kudretiyle tahammül etmezse, o vakit her bir zerrenin nihayetsiz bir ilmi, hadsiz bir kudreti, her şeyi görür bir gözü, her şeye bakar bir yüzü, her şeye geçer bir sözü bulunmak lazım gelir. Çünkü anasırın her bir zerresi, her bir cismi zihayatta muntazaman işler ve işleyebilir. Eşyanın intizamatı ve kavani teşekkülatı birbirine muhaliftir. Onların nizamatı bilinmez, işlenilmez, işlenilse de yanlışsız yapılmaz. Halbuki yanlışsız yapılıyor. Öyleyse o hizmet eden zerreler ya bir ilmi muhit sahibinin izin ve emriyle ve ilim ve iradesiyle işliyorlar. Yeniden. Öyleyse o hizmet eden zerreler ya bir ilmi muhit sahibinin izin ve emriyle ve ilim ve iradesiyle işliyorlar veyahut kendilerinde öyle bir muhit ilim ve kudret bulunmak lazım geliyor. Evet, havanın her bir zerresi, her bir zihayatın cismine, her bir çiçeğin her bir meyvesine, her bir yaprağın binasına girip işleyebilir. Halbuki onların fabrikası, halbuki onların teşkilatları ayrı ayrı tarzdadır. Başka başka nizamatı var. Bir incir meyvesinin fabrikası faraza çuha makinesi gibi olsa, bir nar meyvesinin fabrikası da şeker makinesi gibi olacaktır ve hakeza. O binaların, o cisimlerin programları birbirinden başkadır. Şimdi şu zerre-i havaiye bütün onlara girer veya girebilir ve gayet hakimane ve üstadane yanlışsız olarak işler, vaziyetler alır. Vazifesi bittikten sonra kalkar gider. İşte müteharrik havanın müteharrik zerresi, ya nebatata ve hayvanata, hatta meyvelerine ve çiçeklerine giydirilen suretlerin, miktarların teşkilatını, biçimini bilmesi lazım geldiği veyahut onlar bir bilenin emir ve iradesiyle memur olması lazım geldiği gibi Sakin toprak, sakin olan her bir zerresi, bütün çiçekli nebatatın ve meyvedar ağaçların tohumlarına medar ve menşe olmak kabil olduğundan, hangi tohum gelse ve o zerrede yani misliyet itibariyle bir zerre hükmünde olan bir avuç toprakta kendine mahsus bir fabrika ve bütün levazımatına ve teşkilatına lazım olan lazım bütün cihazatı bulunduğundan ve o zerrede ve o zerrenin kulübeciği olan o bir avuç toprakta eşcar ve nebatat ve çiçekli ve meyveler adı, envaı adedince muntazam manevi makine ve fabrikaların bulunması veyahut mucizekar her şeyi hiçten icat eder ve her şeyin her şeyini ve her cihetini bilir bir ilim kudret bulunması lazımdır. Veyahut bir kadir-i mutlak, bir alim-i külli şeyin emir ve izniyle, havl ve kuvvetiyle o vazifeler gördürülür. Evet, nasıl ki bir acemi, ham, ami, adi, hem kör bir adam Avrupa'ya gitse, bütün fabrikalara, tezgahlara girse, üstadane, kemal intizam ile her bir sanatta, her bir binada işler, öyle eserler yapar ki, nihayet derecede hikmetli, sanatlı, herkesi hayrette bırakıyor. Zerre miktar şuur, şuur olan bilir ki o adam kendi başına işlemiyor. Belki bir üstadı kül ona ders verir, işlettirir. Hem nasıl ki bir kör aciz yerinden kalkamıyor, basit bir kulübecinde oturmuş bir adam bulunuyor. Halbuki o kulübeciye bir dirhem gibi küçük bir taş, kemik ve pamuk gibi birer madde veriliyor. Halbuki o kulübecikten batmanlarla şeker, toplarla çuha, binlerle mücevherat, gayet sanatlı, murasatlı libaslar, lezzetli taamlar çıkıp gelse, zerre miktar aklı olan demeyecek mi ki o adam gayet muzekar bir zatın menşe-i muzat olan fabrikasının bir mandalı veyahut miskin bir kapıcısıdır. Zerreleri aynen öyle de havanın zerreleri her biri birer mektubat-ı samadaniye, birer antiki sanat-ı Rabbaniye, birer mucize-i kudret, birer harika hikmet olan nebatat ve eşcar, ezhar ve esmardaki harekat ve hidematları bir sani Hakim-i Zülcelal'in, bir Fatır Kerim-i Zülcemal'in emir ve iradesiyle hareket ettiğini ve toprağın zerreleri dahi her biri birer ayrı makine ve tezgah, birer ayrı matbaa, birer ayrı hazine, birer ayrı antika ve Sani Zülcelal'in esmasını ilan eden birer ayrı ilanname ve kemalatını söyleyen birer ayrı kaside hükmünde olan o tohumcuklarının o çekirdeklerinin sümbüllerine, ağaçlarına menşe ve medar olmaları, emrükün fekûne malik, her şey emre musahhar bir Sani Zülcelal'in emriyle, izniyle, iradesiyle, kuvvetiyle olması iki kere iki dört eder gibi kat'idir. Amenna. İkinci mebhas. Zerratın harekatındaki vazifelere, hikmetlere küçük bir işarettir. Evet, akılları gözlerine sukut etmiş maddiyunların hikmetsiz hikmetleri, abeset esası ısrar eden felsefeleri nazarında tesadüfle bağlı olan tavlat-ı zerratı bütün düsturlarına üsül esas tutup masnuat-ı ilahiyeye mastar göstermişler. Nihayetsiz hikmetlerle müzeyyen masnuatı, hikmetsiz, manasız, karmakarışık bir şey isnat etmeleri ne kadar hilaf-ı akıl olduğunu zerre miktar şuuru bulunan bilir. Şimdi Kur'an-ı Hakîm'in hikmeti noktayı nazarında tahavvülat-ı zerratın pek çok hikmetleri ve vazifeleri vardır. Ve in min şeyin la yusebbihu bihamdi gibi çok ayetlerle hikmetlere, vazifelerine işaret eder. Numune olarak birkaçına işaret ediyoruz. Birincisi, Cenab-ı Vücudun tecelliyat icadeti tecdit ve tazelendirmek için her bir tek ruhu model gibi ederek her sene mucizat-ı kudretinden taze birer ceset giydirmek ve her bir tek kitaptan ayrı ayrı bin muhtelif kitabı hikmete istisah etmek ve bir tek hakikati başka başka surette göstermek ve kainatların ve alemlerin ve mevcudatların tayfe tabakasından gelmelerine yer vermek ve zemin hazırlamak için Fatır Zülcelal kudretiyle zerrat-ı tahrik ve tavzif etmiştir. İkincisi, Malikül Mülk Zülcelal şu dünyayı bağımsız ruhi zemin tarlasını bir mülk suretinde yaratmıştır. Yani neşv-ü nemaya taze taze mahsulat vermeye kabil bir surette müheyya etmiştir. Ta ki nihayetsiz mucizat kudretini oradaki pişsin. İşte şu zemin yüzündeki tarlasında zerratı hikmetle tahrik ederek intizam dairesinde tavzif edip her asırda, her fasılda, her ayda, belki her günde, belki her saatte mucizat kudretinden yeni yeni birer kainat gösterir. Yeryüzü avlusuna başka başka mahsulat verdirir. Nihayetsiz hazine-i rahmetinin hedayasını, nihayetsiz kudretinin, mucizatının numunelerini harekat-ı zerrat ile izhar eder. Üçüncüsü, nihayetsiz tecelliyat-ı Esma-i İlahi'nin nakışlarını göstermekle, o esmanın cilvelerini ifade için mahdut bir zeminde hadsiz nukuş göstermek. Küçük bir sayfada nihayetsiz maanileri ifade edecek olan hadsiz ayetleri yazmak için nakkaş-ı ezeli zerratı kemal hikmetle tahrik edip kemal intizamla tavzif etmiştir. Evet, geçen senenin mahsulatıyla şu senenin mahsulatının mahiyetleri bir hükmündedir. Fakat maanileri başka başkadır. Taayünat itibariyi değiştirmekle maanileri değişir ve çoğalır. Taayünat itibariye ve teşahhusat-ı muvakkata tebdil edildikleri ve zahiren fani oldukları halde onların meani cemileleri muhafaza olunup sabit ve baki kalır. Şu ağacın geçen bahardaki yaprak ve çiçek ve meyvelerinin ruhları olmadığından şu bahardaki emsalinin hakikatçe aynılarıdır. Yalnız teşahhusat itibariyede, yalnız teşahhusat itibariyede fark var. Fakat o itibarı teşahhuslar her vakit tecelliyatı tazelenmekte olan şuunat Esma-i İlahiye'nin meallerini ifade için şu bahardakiler ayrı teşahhusatla onların yerine geldiler. Dördüncüsü, hadsiz alem misal gibi gayet geniş alem melekut ve gayrimahdut sair uhrevi alemlere birer mahsulat veya tezyinat veya levazımat gibi onlara münasip şeyler yetiştirmek için şu dar mezrayı dünyada, zemin yüzünün tezgahında ve tarlasında Hakim-i Zülcelal, zerratı tahrik edip kainatı seyyale ve mevcudatı seyyare ederek şu küçük zeminde o pek büyük alemlere pek çok mahsulat-ı manevi yetiştiriyor.
Nihayetsiz kudretinden nihayetsiz bir seyli dünyada akıttırıp alemi gayba ve bir kısmını ahiret alemine döküyor. Beşincisi, nihayetsiz kemalat-ı ilahiyeyi, hadsiz celevat-ı cemaliyeyi ve gayetsiz tecelliyat-ı celaliyeyi ve gayri mütenahi tesbihat-ı Rabbaniyeyi şu dar ve mahdut zeminde ve mütenahi ve az bir zamanda göstermek için zerratı kemal hikmetle, kudretiyle tahrik edip kemal intizamla tavzif ederek mütenahi bir zamanda mahdut bir zeminde gayri mütenahi tesbihat yaptırıyor. Gayri mahdut ticaret-i cemali ve celali ve kemaliyesini gösteriyor. Çok hakiki gaybiye ve çok semrat-ı uhreviye, çok hakiki gaybiye ve çok semarat-ı uhreviye ve fanilerin baki olan hüviyet ve suretlerinden pek çok nukuş-ı misaliye ve çok manidar nusuc-ı levhiyeyi icat ediyor. Demek zerre-i tahrik eden şu makasıd azimeyi, şu hikem-i cesimeyi gösteren bir zattır. Yoksa her bir zerrede güneş gibi bir dima bulunması lazım gelir. Daha bu beş numune gibi belki beş bin hikmetle tahrik olunan zerratın tavlatını o akılsız filozoflar hikmetsiz zannetmişler. Ve hakikatte biri enfüsü diğeri afakı, iki hareketi cezbekârâne de zikir ve tesbih ilahiyle Mevlevi gibi zikreden ve devrana kalkan o zerreleri kendi kendine sersem gibi dönüp oynuyorlar, zulmetmişler. İşte bundan anlaşılıyor ki onların ilimleri ilim değil cehildir, hikmetleri hikmetsizliktir. Üçüncü noktada altı yüzün bir hikmet daha söylenecektir.